Merhaba canlarım. Bir falda daha sizinle beraberim. Nicat isimli izleyicim için bakıyorum. Genel fal istemiş. Genel duruma bakış atacağız. Falıma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, şöyle açıyorum. Bu arkadaşın yüreği çok kabarmış. Göz var üstünde. Kıskanılıyor bu arkadaş. Ne iş yapıyorsa elinde dalı var. Çok başarılı bir arkadaş bu. Çok kıskanılıyor. Rakipleri var sanki. Öyle görüyorum iş yaşamında. Yolları çok açık. Buradan bir ağaç uzamış. Gerçekten çok güzel dallı budaklı ok. Şuradan da bir ok çıkmış yukarıya. Eğer ne için niyet ettiysen, gönlünden ne geçiyorsa o niyetin olacak. Şu göz de senin çok yeteneğin olduğunu, her şeye kadir olduğunu, istedikten sonra elinden yapamayacağın bir iş olmadığını ve herkesin ikna kuvvetinin yüksek olduğunu, herkesin seni beğendiği anlamına geliyor bu. Bir de çok sıcakkanlısın, tuttuğun işi koparıyorsun diye görüyorum burada. Ve sırtında çantası olan biri var, yoldan gelecek. Ya bir arkadaşın var ya da birini bekliyorsun, o gelecek. Böyle sırtında çantası var. 3 vakte kadar mı desem, bir vakit kadar mı desem, böyle bir vakti var. 2-3 vakte kadar birisi gelecek. Şurada bir karımcan çıkmış. Çok bereketli bir yıla giyiyorsun sen. Arıya da benziyor. Arı gibi çalışkan bir insansın sen. Öyle görüyorum ben. 3 vakte kadar çok güzel bir kısmetin, bir anahtarın var. Bir kapı açılacak sana işle ilgili. Ve bu göz senin cazibeli, çekici, yakışıklı, hoş bir adam olduğunu gösteriyor. Ve elinden hiçbir şeyin kurtulmayacağını, sen istedikten sonra her şeyi yapabilirsin anlamına geliyor. Ve yeni bir başlangıç anlamına geliyor. Üstünde nazar da olabilir. Bir nazar duası da okutabilirsin kendini diyorum. Kıskanılıyor olabilirsin. Bakın kuşların dala konmuş bir sürü kuşum var. Uçup uçup geliyorlar. Bir sürü güzel haberim var. Çeşit çeşit haberlerim var. Çok da güzel haberlerim var. Ve şurada bir çiçek çıkmış. Bu senin geleceğinin çok parlak olduğunu gösteriyor. Yolların çok açık. Yollarla ilgili bir işin olacak senin belki de, bilemiyorum. Yollara gidip geleceğim, böyle dağıtım mı yapacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Belki o iştesindir. Bak burada iki hayvan at var. İki tane at yan yana gelmiş. Kafa kafaya vermiş. Yolla ilgili iki ayrı muradım var. İkisi de olacak diye görüyorum ben. Bak burada aileden birine de bebek görünüyor. Bak küçücük bir bebek çıkmış. Dolu kalp çıkmış. Bu bebek bazen yeni bir başlangıç anlamına geliyor. Yeni bir ilişki, yeni bir hayat, yeniden başlama anlamına da gelebiliyor. Ama ailede hamile olan birisi anlamına da gelebiliyor. Yani O anlamada geliyor. Ve etrafın çok ferah fezah, tertemiz çıkmış yollarının olduğu taraf. Çok güzel çıkmış. Bak burada dolu bir kalbin var. Çok sevilen bir insansın ve sevdiğin varsa, evliysen de çok seviliyorsun. Eğer sevgilin varsa o da seni çok seviyor. Ve mutlu bir beraberliğin var. Öyle gözüküyor. Sıkıntı senin içinde bir şeylerden dolayı sıkıntı yapmışsın. Evet, burada bak birisi seni düşünüyor. Ceketli birisi var. Patron mu nedir böyle? Sana çok güzel bir teklifi olacak. Balık var. Çok güzel bir teklifin olacak. Burada dolu bir kalbim var. Şu kaplumbağa anlamına da geliyor. Ya yeni bir yuva kuracaksın ya da yeni bir eve taşınacaksın ya da yeni bir işin olacak senin. Kaplumbağa var, anahtar var çünkü bu anlamlara geliyor. Belki hepsini birden de yapabilirsin çünkü bir tane de burada var. İş, ev aynı anda olabilir diyorum ben. Şurada küren çıkmış. Bu senin çok başarılı geleceğinin parlak olduğunu gösteriyor. Bak burada da kocaman aynalı küre var. Bu da senin geleceğinin çok parlak olduğunu ve geleceğinin güzelliklerle dolu olduğunu, başarı dolu olduğunu gösteriyor. Ve sevdiğin de yanında olacak diye gözüküyor. Çok güzel görünüyor ve çok güzel de birisi sana destek olacak. Ve telefonla çok güzel haberler alacaksın sen. Öyle görüyorum fincanından. Genel olarak bugünün biraz sıkıntılı ama gelecek günlerin çok parlak. Evet, gerçekten de iskambiller destekliyor beni. Burada aşk açısından bir haberin var senin. Beklediğin haber sana gelecek. Necat Bey, aşk açısından çok güzel bir haberin, çok sevgi dolu bir haberin var. Sevdiğinden uzaktaysan da haberini alacaksın. Çok büyük bir aşk, çok büyük bir sevgi var. 3 vakte kadar da maddi açıdan bir teklifim var. Ve senin için üzülen ya da senin üzüldüğün, göremediğin anne veya baban veya amcan uzaktaysa büyük birisi var, çok üzgün. Belki eski çalıştığın yerden ayrıldın mı bilmiyorum. Ya ayrılacaksın, yeni bir yere geçeceksin. Onun üzüntüsü var. Sen başka bir yere gideceksin. O kişi seni kaybettiği için üzülecek ve maddi durumu iyi olan birinden de dediğim gibi 3 vakte kadar iş teklifin geliyor. Ama diğer taraftan da eski bıraktığın bir yer varsa, eskiden çalıştığın, orası da üzülüyor senin için. Evet, 3 vakitlik bir zaman içinde, 3 vakitlik bir zaman önce bırakmışım. Belki 3 hafta önce mi bıraktın, 3 ay önce mi bıraktın, ayrıldın ya da daha önce çalışıyordun, ziyarete mi gittin bilemiyorum. Çok büyük üzüntü var orada o kişiyle ilgili. Evet, bayağı bir üzülüyor seni kaybettiği için. Evet, 4 vakitlik bir zamanın geldi ve gerçekten sen çok seviliyorsun, sevgi dolusun. Bu sevgi haberini de 4 vakitlik bir zamanda alacaksın. İş teklifi 3 vakitlik bir zamanda gelecek. 4 vakitlik bir zamanda da sevgi dolu bir teklifin var. Artık evlenir misin? Evlilik mi teklif edersin?
Ne bileyim yüzük mü alırsın, bir şey var yani burada. Bir evlilik teklifi görünüyor sana ve sevgide bayağı bir üzüntü olmuş, bayağı bir kaybın olmuş gibi görüyorum. O üzüntüden sonra bu bal gibi gelecek sana. Gerçekten de toparlıyorsun ilişkini. Çok güzel toparlıyorsun hem de. Evet, çok büyük bir şansla birlikte toparlıyorsun. Sevgide çok büyük bir şansın var. Geleceğin de dediğim gibi kahve fincanın da güzel çıktı. Yeni bir başlangıç ve çok güzel bir sevgi dolu günler seni bekliyor. İş, maddi açıdan da güzel günler bekliyor. Şu an biraz sıkıntıdasın, için sıkılmış ama gelecek günlerin çok parlak diyorum sana. Ve falımı kapatmadan önce her şey gönlünce olsun. Bahtın her zaman açık olsun. Mutluluk seninle olsun, daha mutluluğun daim olsun diyorum. Ve falımı kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın canlarım. Hoşça kalın.